Şeyi soracağım.
Evet.
Ee, yine o da bize en çok sorulanlar arasında aşk ve kısmet.
Ha. Kısmet açma, evet.
Ee, evlenmek isteyenler, aradığı ve hayalindeki kişiyi yaşamına çekmek isteyenler, ruh eşim nerede diyenler, onlar için de bir ritüel verelim.
Ruh eşini çekme. Evet. Evet.
Yani e, okunacak dualar neler, neler yapılması gerekiyor?
Tamam. Hemen bir tane anlatacağım şimdi. Okuma vereceğim. Ritüel de vereceğim, okuma da vereceğim. Yalnız şunu söylemek istiyorum. İnsanların ilişkilerle ilgili yaptığı temel hatalardan bir tanesi şu. Geçmişi arındırmadan yeni bir ilişkiye başladığımızda hani bilinçaltımızda o korkular, kayıtlar, anılar, kök e, bir takım e, kodlar durduğu için biz yeni ilişkiye farkında olmadan bilinçaltı kanalıyla bunları yansıtıyoruz. Yani
Tuğçe, ben bunu anlamıyorum. Geçmişi arındırmak ne demek? Nasıl yapacağım yani onu?
şöyle, şimdi biz ruhsal hafızadaki anılara ve kayıtlara giriyoruz. Bir geriye dönme tekniğiyle meditatif bir yöntem. Burada çocukluk, hiç beklemediğimiz eski anılar, eski ilişkilerdeki bazı sözler, doğum anında başka eski kayıtlar. Mesela orta çağda bir yangın çıkıyor. Sen doğum anında kolektif bilinç ve bilinçaltından, bu bir Carl Jung'un bir teorisi ve bugün doğru kabul ediyor. Biz de bunun uygulayıcısıyız. Anıları çekiyoruz. O kadar çok anılar bizim ruhsal hafızamızda bir ki bizi aslında bloke ediyor ya. Mesela ben kronik yalnız hanımlarla e, görüşüyorum.
<laughs> Kronik yalnız.
Üç kere evlenmiş, üçünde de şiddet görüyor. Ben diyor ki adamlar başka ama hep aynı şekilde şiddet görüyorum. Veya adamlar beni param için kullanıyor. Veya beyefendiler, evet ben değişmediğim için aynı kişiyi çekiyorum.
Hep aynı kişiyi hayatına çekiyor.
Şimdi bilinçaltı şöyle hareket ediyor. Burada bir kayıt var. Bu benim bilinçaltım. Bu da ona benzer eşleşen insanlar. Yani benim bilinçaltımdaki kayıt neyse ona benzer insan bana geliyor ve gidiyor. Yani bilinçaltı insanları çeker ve iter. Şimdi bu çok önemli. Bunu anlamamız çok önemli. Çünkü ben geçmişi serbest bırakmazsam, o eski anıları temizlemezsem ve dönüştürmezsem çok iyi niyetli bir insanım. Niye başıma kötü ilişkiler geliyor? İyi niyetle ilgisi yok. Senin değersizlik problemin var, korkularla ilgili problemin var. Ee, geçmişi e, serbest bırakmadın. Bunun dışında yalnızlıkla ilgili yanlış kayıtları bilinçaltına girdin. Veya baban sana şiddet uygulamamıştı, uygulamıştı. O yüzden erkekleri uzak tut diye komut girdin bilinçaltına. Tüm bu komutlar dönüştürülmediği sürece blokaj devam eder.
Tamam, nasıl dönüştürüyoruz ama?
Şimdi biz meditatif yollarla, regresyon ve bilinçaltı dönüşümle bunları yapıyoruz. Geriye dönülmesi ve olayın blokajlarının ilk oluştuğu anların bulunması lazım.
Hı hı.
Mesela bunlar bazen rüya yoluyla, bazen meditatif yollarla, geriye dönüş teknikleriyle, bazı sorularla ortaya çıkıyor. Birazdan sana minik bir tane yapacağız. Söz verdim.
Canlı yayında.
Evet, ama hiç öyle sırlı bir şey zaten olmayacak, merak etme. Risk.
E, seyirciler de aynı anda yapabilir mi?
Onlar da evlerinde notlarını.
Aşkla ilgili mi yapacaksın bana?
Hayır, biz genel yapacağız.
Neyle ilgili?
Seninle ilgili bazı gerçekler ortaya <laughs> çıkacak.
Ha, genel. Yok ya. <laughs> Gerçekten mi?
Evet. Gerçek ama minik bir şey. Asla hani risk içermeyen bir şey. Güzel olur diye düşün. Uygulamayı da görmüş olur. Evlerinde yaparlar.
Sürprizler sürprizler üzerine canlı yayında.
Şimdi bir kısmetle ilgili e, evet şimdi ben e,
Aşk ve kısmet açıklığıyla. Aradığın erkeği ya da aradığın kadını hala bulamadıysan Ee, sevgili seyircilerimiz, gözünüz kulağınız bizde olsun. Sevgili Tuğçe e, hepimiz için e, önemli açıklamalarda bulunuyor. Esma-i Hüsnalardan, dualardan faydalanıyoruz. Duanın önemini anlatıyor bize ve gerçekten kendi başarı hikayesiyle beraber yol aldı. E, dokuzuncu kitabı değil mi? Şu, şu anda
Dokuzuncu yolda. Bu güç olan hiçlikten gelen güç sekizinci evet.
bu sekiz, dokuzuncu kitap yolda.
Yolda. O da iki bin yirmi birde çıkacak, evet.
Yani hani önünde önünde saygıyla eğiliyorum.
<laughs> Bu arada bu kitabın adını hiçlikten gelen
Yani kitap yaz, yazan ve yazmanın ne kadar zor olduğunu bilen bir kişi olarak söylüyorum.
her sene bir tane çıkıyor. Evet, senin de kitabın.
Gerçekten çok önemli.
Bu arada bir cümle söylemek istiyorum. Hiçlikten gelen güç bu kitabın adı. Burada konuştuğumuz benim geçmişteki bir hiçken nasıl istediğim güce kavuştuğumu anlattı. Ve insanları bir hiç olarak kendilerini görüyorlarsa en güçlü halleri aslında hiç olduklarında ortaya çıkar. Bunun üstüne basmak için e, kitabın ismi bu şekilde e, koyuldu.
Senin bütün söylemlerin benim için daha kıymetli. Neden? Çünkü kendi kendi negatifini hep pozitife çevirmiş bir kişi.
Yaşanmış gerçek hayat. Evet.
Yani parasızken e, gerçekten okuduğu dualarla, esmalarla parayı kendine çekiyor. E, yüz doksan altı mıydın?
doksan altı kilodan <laughs> otuz sekiz.
doksan altı kiloyken şimdi kaç kilosun?
Şimdi elli sekiz.
elli sekiz kilo, yani inanılır gibi değil. Yani içinden bir Tuğçe daha çıkmış ve bunu ameliyat yapmadan sadece ve sadece düşünce gücü, ya çok şey gibi geliyor değil mi?
Asla yok. Kanıtladım zaten.
Ben de ilk Tuğçe'yi ekranda gördüğümde mümkün değil dedim. Bak yalan yok.
Evet.
Hatta günahını da almış olabilirim.
<laughs>
Mümkün değil dedim. Kesin dedim mide ameliyatı olmuştur dedim. Çünkü hani kırk kilodan bahsediyorsunuz.
Herkes öyle dedi. Evet.
İçinden bir insan daha çıkıyor. Hani nasıl olur diyorsun. Sonra işte aradaki ortak arkadaşlarımız Nasibe falan da onunla konuştuk.
Evet, evet.
Dedi ki hayır dedi, yani hiçbir şekilde e, hiçbir şekilde de mide ameliyatı olmadı.
Ve dört ayda verdim. Uzun bir süre değil.
dört ayda sadece düşünce gücünü kullanarak, ben hemen dedim Tuğçe gelsin <laughs> bize de anlatsın düşünce gücü nasıl kullanılıyor, nasıl kilo veriyoruz.
Evet.
Yani özellikle kilo verme ile ilgili programımızın ilerleyen dakikalarında size anlatacağız ama e,
Olumlamaları da vereceğim. O olumlamaları evde yaptıklarında bilinçaltı kayıtları girecek ve zayıflamaya başlayacaklar.
evet ama şimdi şimdi neyi verelim?
Olumlamalar çok önemli. Şimdi şu aşkla ilgili, kısmet açma ile ilgili.
Aşkı kendimize çekebilmek için ne yapmamız gerekiyor?
Evet, iki tane anlatacağım. Birinciyi hemen söylüyorum. Bir okuma hemen istiyorlarsa. yüz salavat, doksan dokuz besmele, altmış altı tane ya Allah ismi, beş yüz yirmi altı tane eşşekür, seksen altı tane ya bedi, bin tane de ya hay. Bu zinciri yüz salavat çekiyorum.
Bir daha söyleyeceğiz bunları. Tek tek böyle biraz daha vurgulu söylersek, çünkü herkes not alıyordur öyle tahmin ediyorum.
Tamam. yüz tane salavat çekiyorum.
yüz salavat.
Niyet ediyorum. Hakkımda hayırlısı, kısmetimin açılması, ruh eşim kimse onu çekmek diye niyet ediyorum.
Emine de not alıyor orada. <laughs> Vallahi alın bunları, not alın. Not alın bunları.
Evet.
Bir daha söyleyelim, yüz salavat.
doksan, yüz salavat çektim. Sonra doksan dokuz besmele, altmış altı tane ya Allah zikri, beş yüz yirmi altı kere eşşekür. Bir şeyler olmadan da olmaması için veya e, olmadan siz onları elde etmeden olmuşçasına şükrederseniz zaten oluyor. Diyelim ki hayatımdaki eş şu an yok, olmuş gibi şükredeceğim. Veya ruh eşim henüz gelmedi, gelmiş gibi davranacağım. O yüzden eşşekür esması
Nasıl yapacağız? Yani Allah'ım bana e, Bu insanı verdiğin için sana şükürler olsun varmış gibi.
Varmış gibi davran. Çünkü bilinçaltı kandırılabilir bir mekanizma olduğu için siz eğer bu insan var gibi <laughs> yaşarsanız onu var zannediyor ve çekmeye başlıyor.
E ama bu komik bir şey değil mi yani, olmayan bir şeyi?
Komutu bu şekilde hareket ediyor. Mesela diyelim ki siz şu anda kiranızı bile ödeyemiyorsunuz. Fakat bir milyon dolarlık bir kaydı bilinçaltınıza girerseniz o bir milyon doları size çekmek için öyle fırsatlar, ama kaydın girmesi lazım oraya. Bak bilinç seviyesinde kalmayacak, bilinçaltına girecek. Şu anda dünyayı yöneten, başkan olan çok ünlü siyasetçiler, iş adamları, çok ünlü sanatçılar ve milyon milyar dolarları olan insanlar farkında olarak veya olmayarak bilinçaltı gücüyle buralara geldiler. O yüzden ben bunu bu kadar anlatıyorum. E, son ikiyi de söyleyeyim. seksen altı ya bedi, bin tane ya hay. Eşşekür esmasındayken bunu söylememin sebebi şükür enerjisi e, artırır. Bir tane de bir ritüel var. Bu bizim danışanlar ve takipçiler çok sonuç aldılar. Hemen onu da bir anlatmak istiyorum. Beyaz bir kağıt alacaklar. Buraya mavi bir kalemle dileklerini gerçekleşmiş gibi yazacaklar. Mesela arabamı aldım, işe girdim, atandım ya da bana geri döndü, evlendim gibi. Yani dileğim gerçekleşmiş ve ben şu an onu yaşıyormuş gibi yedi satır yazıyorum beyaz bir kağıda. Tamam. Ondan sonra yazma bittikten sonra işaret parmağım tarçın oluşturma enerjisi. Tarçına batırıyorum. Her bir satırı şöyle soldan sağa tarçını o yazdığım cümlelere geçiyorum. Bunu sonrasında olumluyorum. Bu olay olmuş gibi kabul ediyorum ve yirmi bir tane besmele çekiyorum. Yani hayırlısıyla başlasın olsun. Besmele ne zaman çekeriz? Bir şeye girerken, adım atarken yirmi bir tane besmele çekerek mühürlemiş oluyorum. Sonrasında dileğimi tüm zamanlara doğru yaşamda kabul ettim. Bakın ediyorum değil, edeceğim değil. Çünkü sen edeceğim, gelecek kalıbını kullanırsan bilinçaltı o dileği sürekli olarak geleceğe atar ve o hiçbir zaman gerçekleşmez. O yüzden olumlamalarda gelecek zaman kullanılmaz. Ben bunu kabul ettim diyoruz artık ve sonrasında içine bir tane defne yaprağı, yedi adet de çörek otu koyduktan sonra bunu kapatıyorum ve odada saklıyorum. Yazmak daha bir mühürlemek, daha bir oluşturmak, daha bir var e, saymak oluyor. O yüzden e, zikredebiliriz ama yazabiliriz.
Bir daha tekrar edelim mi onları?
Beyaz bir kağıda yedi tane cümle yazıyorum.
Bembeyaz bir kağıt alıyoruz.
Dileğim neyse, tek bir dilek için. Atandım, sevgilimle barıştım, evlendim, kısmetim açıldı, işe girdim, e, dileğim oldu, parayı aldım gibi. Ne istiyorsam geçmiş zaman olmuş gibi yazıyorum. Ondan sonrası tarçın oluşturma enerjisi olduğu için işaret parmağımı tarçına batırdıktan sonra her bir satıra tarçını şöyle geçiyorum. Yazdım yazılı. Yazıların üstüne, üstüne geçiyorum.
Yazdığım cümlenin üstüne
Ondan sonra bu hazırlandı. Ondan sonra yirmi bir kere besmele çekiyorum. Hayırlısıyla başlasın. Sanki bir olaya adım atıyorum ve start veriyorum gibi. Dileğimi tüm zamanlara doğru yaşamda kabul ettim diyorum. Ettim diyorum ama artık. Edeceğim, olacak, olacak mı değil.
ediyorum değil, ettim.
Şüphe katmıyorum. Sonrasında içine bir tane defne yaprağı koyuyorum. Defne oluşturma enerjisinde, dileklerde çok önemlidir. yedi tane de çörek otu, bolluk, bereket yayılmayı simgelediği için koyuyorum, kapatıyorum, odamda saklıyorum.
Yani bu okumayı da yapabilirler. Genel dilekler için e, bu anlattığım formülü de yapabilirler.
Bunu bir kere mi yapıyoruz yoksa e, tekrar edilmesi gereken bir ritüel mi?
Bu ritüeli e, defneli olanın tekrar etmesi gerekmiyor. Sebebi şu. Okumaları tekrar edebiliriz. Fakat ritüellerde neden tekrar etmiyoruz? Onun artık işe yaradığına, çalışmaya başladığına, enerji yaymaya başladığına inanıyor ve güveniyoruz. O yüzden tekrar etmiyoruz. Oldu biliyoruz. Ritüellerle çok dalga geçen, alay eden insanlar oluyor. Bir minik onu da aydınlatayım. Ya işte defne ile çörek otuyla mı olacak? Hadi Esma-ül Hüsna tamam, Allah huzuruna çıkıyorum.
Yani evet, mesela ben de şimdi bak şunu söyleyeceğim.
Ha, şimdi evet söyle, tarçınla mı olacak?
Yani alacağım oraya tarçını böyle böyle yapacağım.
Hı.
Bunu söylerken bak yemin ediyorum burada baloncuk çıktı ya.
Hı. Ben o yüzden özellikle anlattım ki hani değinmiş olalım.
<laughs>
Şimdi dualar tabii Allah'ın ismi, ayet, sure olduğu için insanlar sonsuz güveniyor. Tamam. Ritüellere gülenler, alay edenler oluyor. Şunu anlatacağım. Ritüelin kendisi değil orada işe yarayan. Ne biliyor musun? Oradaki bir takım semboller var ya. Mesela sen şimdi bilinçaltına sürekli kayıt giriyorsun. Bak bunu yazdım, bunu okudum, bunu koydum. Bilinçaltı çalışmaya başlıyor. Bilinçaltı diyor ki bak oradaki dolaba bu ritüeli gizledi. Başlıyor kayıt girmeye. Demek ki diyor ki bilinçaltı benim artık ona bu dilekleri gerçekleştirmesi için insanlar, konular, olaylar, bir takım fırsat ve şanslar çekmem lazım. Orada senin oraya yüklediğin anlam ve bilinçaltının kayda geçmiş olması sana sonucu getiriyor. Ritüelin kendisi değil aslında. Ritüel oradaki sembollerle sen bir çalışmaya başlıyorsun. Oradaki konu aslında bu. Yani isteyen ritüel yapar, isteyen Esma-ül Hüsna e, okur, e, okumalarıyla devam eder. Ben ritüellerle esmaları bir arada e, insanlara aktardığım için de bir dönem çok fazla tartışma olmuştu. E, bunların bir arada yapılmasında bir sakınca yoktur. Çünkü sen ne yaparsan yap, ritüel, dua ne yaparsan yap, sonucuna zaten sadece Allah karar veriyor.